Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Öncelikle herkese merhabalar.
Evet.
İki takım da galibiyet hedefliyor. Bu da demektir ki eğlenceli bir maç bizleri bekliyor.
Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Düdük geldi, mücadele başladı. Kaleciye döndü. Abdülkerim. Barış. Sal. Barış. Gabriel. Lucas. Jakob. Ceza sahasına yaptı ortayı. Dışarı gitti top. Köşe vuruşu savunmayı bunaltan bir pozisyondu. Ortası ceza sahasına. Uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı. Sal. Abdülkerim. Attı şutu. Affetmedi ve gol, gol, gol. Evet, 1-0. Ne kadar da fantastik, bir o kadar bombastik bir gol. Henüz ilk dakikalar ve ilk gol geldi, skor 1-0. Kaleye baktı. Şut pozisyonu. Vuruş. Gol, gol, gol. Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Sağ. Evet, güzel bir gol atmıştı. Kenara uzun bir top attı. Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Neredeyse ilk 30 dakika bitmek üzere. Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside. Gabriel. Araya bir pas tehlike yaratır. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Attı şutu. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Nefis bir ara pası sarkıttı. Savunmanın arkasına bu pası tamamlayan harika bir şut ve topu ağlarla buluşturdu. Kendisinin ikinci golünü kaydetti. Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor.
45 numara.
Skor 3-0. Offside kararı var yan hakemin. Orta hakem bu karara uyuyor ve en direkt serbest vuruş kullanılacak. Abdülkerim. Barış. Sal. Pas geçmedi. İlk yarıda son düdüğe 5 dakika kaldı değerli izleyiciler.
Destek bekledi. Hakem faulü çaldı. Koştu oraya, beyaz noktayı gösterebilir. Ve penaltı. Penaltı verdi. Kart gelmesi muhtemel. Kırmızı mı? Hayır, sarı gördü. Koydu beyaz noktaya topu ve kaleciyle göz göze. Mükemmel uzandı kaleci ve golü önledi. Harika bir kurtarış. Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Evet, ilk yarı 3-0 sona erdi. Maçın ardından tüm golleri ve önemli pozisyonları türkçespiker.com adresinde izleyebilirsiniz.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Yakob. Yakob. Gabriel. Savunmanın arasına pas düşündü. Orta düşüncesi. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Gabriel. Barış. Pası aldı.
Müthiş pas.
Vurdu, gol oldu, gol! Çok rahatladılar. Goller arka arkaya geliyor. Daha gol görür müyüz? Bence görürüz. Buram buram kalite kokan bir gol izledik.
Mücadele devam ediyor. Gabriel topun geçmesine izin vermiyor. Lucas. Gabriel iki golün de yaratıcısı. Evet, müthiş bir performans grafiği yakaladı şu ana kadar. İleri oynadı. Kagawa. Sanchez. Oo, fena girdi rakibine. Bağırma sesi buraya kadar geldi. Kart da gelebilir. Kırmızı kart olabilir. Hayır, sarı çıktı.
Kırmızı kart biraz ağır olurdu sanki. Sarı doğru.
Şöyle bir göz attı içeriye. Bir orta.
9 numara.
Kademe müthiş. Çok iyi savundular ata. Serbest vuruş kullanılacak düdük faul için. Lucas. Sanchez. Jakob. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Lucas. Yunus. Şut pozisyonu. Enfes bir pas. Gol şansı ve gol! Bu gol artık rakibi bitiren, çimlere gömen gol oldu diyebiliriz. Ali Kerim Hocam, yok böyle bir gol, ne dersin?
Bence
Bunca yıldır maç anlatıyorum. Ben böyle gol görmedim. Şarap gibi bir gol. Ben bu gole şapka çıkartırım hocam.
müthiş bir vücut çalımı yaptı ve harika bir gol attı.
5 numara.
Evet, son 5 dakika artık. Uzatma olur mu? Az sonra dördüncü hakem oynanmamış süreyi gösteren tabelayı kaldıracak. Kaleye! Şut ve gol! Artık takım çok rahat. Önde olmanın verdiği rahatlık oyunculara yansıyor. Onlar da kasmıyorlar artık fazla. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Eklenen süre 3 dakika.
Ama kaptılar topu. Atak devam ediyor. Yunus. Ara pası. Tam ayağa enfes pas. Şut ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Mücadelenin gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı. Attığı 3. gol oldu ve hat-trick yaptı. Maçın sonunda topu evine götürecek. Ne götürecek tabii. Ben de götüreceğim. Gerçekten müthiş bir golcü. Evet, duyduğunuz düdüğün sesine ve 90 dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan türkçespiker.com adresinde bizlere destek olan müthiş bir topluluk varmış. Evet, hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz. Herkese mutlu akşamlar.